Zayıf
Ne oldu lan?
Yani
<laughs> Bir şey çarptı kafama. Adam üçünü de aldı gerçekten. Ben alsam bir tanesi kesin ölüyor oradan.
ben ilk maçı mesela ben böyle bazı takımlar oluyor insanlar.
<laughs> Koridoru itmek istiyorum da çok geç kaldım.
Genelde gelirken giderken sohbet edebilirsin ama eğer gitmeyeceklerse hep aynı şekilde duruyor insanlar. Mesela bir aralar şey meselesi başlamıştı. Hatırlıyor musun?
Yep.
Ee, burada agresif
Aşırı kötü oldu bu. Öleceğim büyük ihtimal. Neyse ölelim ya. Yapacak bir şey yok. Harbi menzil atmış yani şeyin. Burada base yakışır. Maske almak daha mantıklı olabilir ya. Bence.
Oynadım sen de almayı
Oh. Harbi mi diyorsun? Cidden kurtuldun mu öyle? Vay anasını avradını ya. Ne güzel de oynamıştım. Yani bot lane ölmez umarım. Benim koridor bayağı free bu arada. Adam gelirse ama. İşte gelecek mi güzel soru yani. Tam base atmadan geliyor çünkü rakip jungle nedense. Neyse X P share'liyorlar. Kötü değil. Ölmedik en azından. Oğlum öldüm lan. Şu koridora bir kere gelse kazanacağız yemin ediyorum ya. İnanılmaz. Adam base attığımı düşünecek ama buradaki meyveyi yemeye gidiyorum aslında.
Black var. Black alamıyorlar.
Tabii yiyebilirsem. Asıl soru da.
Ne istiyor özellikle? Bence herkes açtırabiliriz.
Varsa da da. Ha, var. Orada base attı ama adam. O atamadı. Artık sal beni, gözünü seveyim ya. Kiraz salacaksın mı kanka? Neymiş bu jungle'lardan çektim ya? Allah Allah.
Varsa
Flash olmayanlar oyun oynuyor yani. Ryze'ın var anasını satayım. Adam bir tane gelse W bıraksa adam ölecek yani. Bu kadar basit yani. No F top. Maybe you gank. I stun, we kill. Basic konuşacağım böyle.
Mega olacak yalnız adam. Muhteşemsin Pantheon. Tam anlamıyla muhteşem Kardo. Hiçbir şey yapmadı adam yine, fark ettiniz mi abi? Hiçbir şey yani. Şöyle mega almadan güzel bir dönmek lazım. Mega olduğu zaman hiç şansım yok bence. O yüzden sıkıntı biraz. Bir de de birazcık öne geçmiş tabii. Megası bitsin sonra abi. Asla dalmak yok. Esin range'i bir de arttı artık, onu bile bilmediğim için. Sıkıntı. Keşke T P'm olsa şu an bota. Bu adam ne yapıyor? Bu adam trollüyor bu arada chat. Mı? Bu adamı öldürmek istiyorum da öldüremem ya. Mega olacak bir de şimdi. Çıkalım hemen. Megası bittikten sonra falan oynamayı deneyelim. Şu an işler sıkıntı çünkü. Okey. Helal lan. Bota T P atmış. Oy güzel. Benim işime yaradı bayağı. Buradan bir plate daha alırım ben. Um, gayet okey bence. Değil <laughs> bence. Lol. Gnar hala botta bu arada. Aynen. Kai'Sa gelmiş. Base atalım bakalım. W atabilir buraya ama. Umarım atmaz. Attı. Eyvallah, alıp kaçacağım baba. Güzel. Hmm. Maske alacağım ya boyuna. C S'te gayet iyi durumdayım ya. X P'de de öndeyim. Gibi gibi. Evet, tam da bundan bahsediyorum aslında. Tam da bundan bahsediyordum aslında. <laughs> Geldi kafama koydu ya. Beklemem lazımdı abi. Flash attan atmam lazımdı o flash benim. Ay ay ay. Bir combo daha ve eridik ya. Ulti Q attı, W Q attı. Daha ben vuramadım bile adama. Neyse. Yapacak bir şey yok. Belliydi yani. Bizim support ne güzel oynuyor lan oyunu. Oha, adam iki yüz elli can aldı ama.
Hı. Valla acımadım, koydum flash chat. Kayısa yani. Flash'ı hiçbir şey yok ama. Koydum direkt, kill lazımdı. Umarım buradan yolumu kesmez. Okay, nice. O F var. Bana dive atabilir bu arada, çok rahat ya. Okay, denemiyor, güzel. Lan şimdi mi geliyorsun? Adam mega olacak az sonra. Harbi şakasın ya. Kanka adam mega oldu, şimdi mi geleceksin? Tamam, kötü değil, hala keseriz. Güzel ama sen öldün. Dediğim zaman da gelse şunların hiçbiri olmayacaktı bu arada. Direkt kesmiştik adamı. Ben direkt almak istiyorum bu arada. Güzel. Al işte. <laughs> W. Güzel. K param var baba. No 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 no. Hayır ya, hayır ya. Hayır. Hayır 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 hayır. Ben senden nefret ediyorum Alistar ya. Adam bütün fight boyunca orada beklemiş. Hiçbir şekilde başka bir şey yapmadı adam. Şaka gibi ya. Oraya tip atmayacağım ya. Keserler zaten bence. Yani umarım. Aa, Q'su yok. Bitti G G, öldü.
Ben şey yaptım da onların bayağı
Hayır ya. W'm nasıl tutmuyor oğlum? Elim çıktı bile yani. Ah. <laughs> Adam biraz daha iyi oynasa beni kesiyordu bu arada. Ha, Meganar yok. Çabuk döveyim bu adamı. Gel buraya. Böyle oynarsan dövemezsin diyecektim. It's fine. Benim char biraz kontrol edemedim ya harbi. Kule altına koşup hit yedim, baksanız abi şuna. <laughs> Bitti bu oyun ya. Direkt kazandık oyunu. Hızlı bitsin de bir oyun daha gireyim scrim öncesi, hadi. Zınk. Bu ne yapıyor lan? Bence Nash'e başlamamız lazım direkt.
Kandırdım. Ananı avradını. Ama gerçekten yeter be. Ha bu ne ya? Vur oğlum Twitch. Keşke Alistar çökse. Abi İrelia'yı unuttum yemin ediyorum ya. Karşıma Gnar gelecek falan bekliyorum. Gidiyorum minyonların yanına gerçekten. Troll benimki de yani. Aha. Kaç oğlum. Vur oğlum. Helal oğlum. Ekko da Nico ya. Tuttu. Vurdu. Mega oldu. <laughs> Okey yani. Bitti oyun. <laughs> G G.